altmış beş yaş aylığı, engelli aylığı, evde bakım parası, genel sağlık sigortası primi, kıdem ve ihbar tazminatı, S G K idari para cezaları, dul ve yetim maaşı gibi kalemlere zam yapıldı. Peki, dul ve yetim maaşı ne kadar oldu? Yaşlılık, evde bakım ve engelli maaşları gibi dul ve yetim maaşlarına da zam bekleyen büyük bir kesim bulunuyordu. Dul ve yetim aylığına Temmuz ve Ocak aylarında olmak üzere yılda iki defa zam yapılıyor. Ocak ayından itibaren en düşük emekli aylığı iki bin beş yüz liraya yükseleceğinden bundan dul ve yetim aylığı alanlar da bugüne kadar aldıkları hisseleri oranında yararlanacak. Dul maaşını kimler alabilir? Dul maaşı olarak bilinen ölüm aylığı genel olarak kadınlara ödenen bir para gibi algılanıyor. Oysa uygulamaya bakıldığında bir cinsiyet ayrımı yapılmıyor. Eşi vefat eden erkekler de dul maaşı alabiliyor. Üstelik kocanın çalışıyor ya da emekli olmasına da bakılmıyor. Aylığın kesilmesine sebep olan tek değişiklik ise ikinci bir evlilik. Koca evlenmediği sürece eşinin maaşını alabiliyor. Ölüm aylığı alabilmek için ölen eşin en az bin sekiz yüz gün malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları priminin bildirilmiş olması şartı var. S G K'lı olanların en az beş yıl sigortası ve dokuz yüz gün primi varsa yine maaş bağlanıyor.